İyi de herkes nerede? Fermi paradoksu, uzayda neden başka yaşam formlarını bulamadığımızı sorgulayan bir düşünce deneyidir. Düşünsenize, evren o kadar büyük ve yaşama elverişli gezegenler o kadar çok ki neden hala yalnızız? Bu durum birçok teoriyi beraberinde getiriyor. Belki de uzaylılar var ama bizimle iletişime geçmiyorlar. Belki de teknolojileri bizimkinden çok daha ileri ya da belki de bizden çok uzaktalar. Diğer bir ihtimal, yaşamın çok nadir olduğu. Belki de evrendeki yaşam yalnızca dünyada gelişti ya da yaşam formları kendilerini yok eden olaylarla karşılaşıyorlar. Bunun yanında büyük filtre teorisi de dikkat çekiyor. Bu teori, gelişmiş medeniyetlerin bir aşamada yok olabileceğini öne sürüyor. Uzaylıların neden hala ortaya çıkmadığı sorusu insanlığın en büyük meraklarından biri. Belki de cevap evrenin derinliklerinde gizli. Belki de yanıtı bulmak insanlık tarihinin en büyük keşfi olacak. Gelecekte bu sorulara yanıt bulabilir miyiz?